Merhaba arkadaşlar, Zekiye ile A'dan Z'ye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaylaya, Küreci Yaylası'na görümcemin yanına geldim, Sultan Hanım'ın. Çok güzel mis gibi sıkma yapıyor. Sultan Hanım, canım benim, kolay gelsin. Hayırlı sabahların olsun.
Hayırlı sabahlar canım.
Müjdeli, müjdeli alacağın günler olsun.
Ha,
Kolay gelsin, sıkma yapıyorsun.
sağ olasın. He, sıkma yapıyorum. Sen misafir geldin.
Evet, teşekkür ediyorum.
Senin için.
Arkadaşlar, görümcem benim için sıkma yapıyor.
Misafirim için. Gelinimiz için tabii ki.
Ben ayrıca teşekkür ediyorum kendisine.
Afiyetle yemeğini yiyelim inşallah.
Ee, sıkmaya neler koyuyorsun Sultan Hanım içine?
Sıkmaya şey, hamurunu sade unla, tuz, biraz da ayran koydum.
Evet. Evet.
Öyle yoğurdum. Normal bir ekmek hamuru gibi kıvamı.
Hı hı.
Malzeme, iç malzemesi de e, soğan. Yağda biraz soğanı kavurdum. Peynirle karıştırdım.
Evet arkadaşlar.
Sıkarken de tereyağıyla bazlamayı piştikten sonra tereyağıyla yağlayıp sıkıyoruz.
Evet. Teşekkür ediyorum canım benim.
Osmaniye usulü böyle sıkma.
Eline sağlık. Arkadaşlar bir taraftan yaptı, bir taraftan sıktı. Evet arkadaşlar, mis mis. Yemedi yanında yat oldu ama ben yiyeceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun inşallah. Ben teşekkür ediyorum.
Burası Küreci'nin yaylası. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir yayla. Müthiş diyorum. Bu da kahvaltı soframız. Evet arkadaşlar, yaylada mis çamların arasında temiz oksijen. Evet arkadaşlar, yaylanın güzelliği. Diyorum ya arkadaşlar, her zaman doğa harikası. Evet arkadaşlar, hayranıyım. Evet. Evet arkadaşlar, burada da kuzine sobamız yanıyor ve üzerinde sıkmayı pişiriyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere sobada pişiyor ve mis gibi oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burası çilek bahçesi. Yani mis arkadaşlar, yayla insanın canına can, ya canına can katıyor arkadaşlar. Evet, ortancalar, rokalar, çilek, nane. Evet arkadaşlar, doğanın güzelliği.
İnsanlar yaz tatilinde yaylaya geliyorlar. Evet arkadaşlar. Ceviz ağacı ekilmiş. Evet. Bunlar da göçmen çiçekler. Mor, pembe, rengarenk. Yüce Rabbim özene bezene yaratmış. Evet arkadaşlar, ortanca. Ortanca da yaylada yerini severse çok güzel açıyor arkadaşlar. Pembe, mor. Evet arkadaşlar. Yayla tıklım tıklım dolu arkadaşlar. Evet. Muhteşem bir yayla. Tertemiz oksijen havası. Evet arkadaşlar, evlerin sıklığı. Burada yalnız kalabiliyorsun. Evet.
Görümcen yalnız kalıyor çünkü.
<laughs> Görümcem yalnız kaldığı için ben yalnız bırakmadım bugün. Yaylaya davet etti. Kıramadım kendisini. Geldim. Evet arkadaşlar, yani hayran kaldım. Sabah saat dokuz on gibi kahvaltı yapılıyor buralarda. Hı. Evet arkadaşlar, yani muhteşem. Evet arkadaşlar. Hep kahvaltı sofrasındalar. Evet arkadaşlar. Lastikleri değerlendirmişler arkadaşlar. Çöpe atmamışlar. Hep saksı olarak kullanmışlar. Zorkun'a, Küreci'ye güzel bir. Zorkun'u da gelip görmenizi isterim. Zorkun da çok güzel bir yayla. Evet arkadaşlar. Evet, muazzam bir yayla. Evet arkadaşlar. Evet. Çiçeğin güzelliğine bakın arkadaşlar. Yani tek kelimeyle muhteşem. Küpeliğe bakın arkadaşlar. Küpeli yaylada güzel olur bu çiçek. Evet.
Osmaniye çok sıcak olduğu için arkadaşlar yazın Osmaniyeliler yaylaya gidiyor. Kimi Zorkun, kimi Küreci, işte farklı farklı isimli yaylalarımız var. Evet arkadaşlar. Yani insanın canına can katıyor. Osmaniye'nin havası çok nemli olunca sıcağa tahammül edilmiyor. Evet arkadaşlar. Yaylamıza gelip misafirimiz olursanız bizi mutlu edersiniz. Görümcem de misafirperver. <laughs> Onun için çok rahat konuşuyorum arkadaşlar. Aynı zamanda ben de öyleyimdir.
İsteyen buyursun gelsin. Tabii ki evimiz açık her zaman.
Evet. Görümcem de dünya tatlısı bir bayan. Ben kendini çok seviyorum. Kendi de bizleri çok seviyor.
Sağ ol canım. Ben de seni çok seviyorum o senin sevginden.
Teşekkür ederim canım benim. Söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Bir şey, bir şey yok.
Evet arkadaşlar.
Herkese güzel günler diliyorum.
Evet. Görümcemin ellerine sağlık. İnşallah bizlere de afiyet olur. Şifa olur inşallah.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olduğunuz için, kanalıma abone olan bütün arkadaşlarımın hepsinin iki dünyası cennet olsun. Allah'a emanet olun.